Arkadaşlar severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün daha Trip oynuyoruz ve daha Trip'te gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Kardeşim bu sefer artık o nehir kısmını geçeceğim. Video geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone çok sevinirim. 10.000 aboneye doğru gidiyorum. 10.000 abonede bana desteklerinizi bekliyorum. 10.000 abone. Her izleyen bir tane abone olsa 10.000 olduk zaten ya. O yüzden abone olsun çok mutlu olurum.
Oluruz oluruz oluruz. Evet, ben her şeyi takıyorum.
Sen takmaya başla. Ben buraya motor getirdim. Bak şey getiriyorum. Radyatörü.
Tamam.
Şöyle tamam. Bunu da aldık mı? Ben hatta radyatörü takayım hocam şuraya. Aynen. Şuraya motoru da takayım ben.
Hop, kapı nerede?
Kapısız bir araba bu. Şöyle gazı da koyduk mu? Durmayalım fazla. Gazımız var.
Tamam.
Birkaç ilk başlarda durabiliriz. Birkaç evde. Onun dışında durmamıza bence hiçbir şey yok. Gerek yok. Gereksiz şeyler.
Tamam.
Onu da taktım mı tamamdır. Haydi bakalım.
Her şeyi taktık mı?
Her şeyi taktık. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi. Bakacağım gidiyorum ben. Hadi gidiyorum bak gidiyorum ben.
Dur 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 dur.
Gidiyorum gidiyorum baba gidiyorum.
Tamam, hadi gidelim.
Haydi bakalım. Çimenli bir yolculuğumuz başlasın.
Olur.
Oğlum bu ağaç ne alaka burada?
O yıkılıyor. Bak gitti.
Oha! İlk defa gördüm bunu.
<laughs>
O ne alakaydı öyle ya?
Birkaç tane de var öyle de sıkıntı yok.
Yalnız hiç ev görmüyoruz hocam. Bine geldik. Yani hocam birazcık ev mi versen bize? Biraz ev.
Buluruz buluruz.
O orada merdivenle alaka tek başına.
Aa, garip.
Oğlum o nasıl bir yapıla?
Bilmiyorum.
Uçak geliyor.
Hop aman.
Şuradaki evde duralım.
Az hız, yavaş yavaş yavaş. Tamam.
Haydi bakalım. Hop merhabalar. Aa burası bomboş.
Nasıl, hiçbir şey yok mu?
Yok. Aha. 15 litrelik radyatör buldum. Çok güzel.
Bana zombi saldırıyor.
Geçmiş olsun, ne oldu? Oğlum şeyin falan yok mu ya, katana matana?
Ehe, yok.
Öleceğiz, dur dur dur, hop al bunu, hop sen aynen öyle. Hop, bunu yap, hop sen buraya place.
Başka bir şey bulamadım.
Hiçbir şey yok mu başka? Gidelim o zaman.
Radyatör taktın. 15 litrelik radyatör var.
Taktım. Onu bence onu da alalım. Onu da alalım yanımıza.
Tamam, bir dakika şöyle bir çıkayım. Taktım.
Oğlum zaten takılı olanı 15 litrelikti.
Hayır yani tepesine taktım.
Ha tamam.
Arabayı çalıştır, bineceğim direkt.
Hadi gel. Hadi gel, çabuk gel.
Tamam.
Adios amigos. İzikler.
Hadi görüşürüz.
Güzel. Kaç? 15 15 30 tam için bence bayağı gidelim. Suyumuz da var. Benzin depomuz lazım sadece. Şey için, nehir için. Onun dışında bayağı gidelim. Ama bu rüzgar hiç hoş değil.
Fırtınam var.
Ama bu rüzgar hiç hoş değil ya. Allah bir ne kadar savrulacak araba. Yok ya, tam gitti fırtına. Orada dursak mı ya? O yok ya, burada durmayalım. Bu zaten shop galiba. Evet.
Devam.
Bakalım gidiyoruz gidebildiğimiz kadar. Haydi bakalım. 2-200'e kadar geldik. Bir tane ev gördük şu ana kadar. Rezillik.
Açayım mı kapıyı?
Aç tabi bir şeyi görsen hocam.
Ol.
Şu direğe doğru yanaşacağım şimdi, var uçalım ya.
Vallahi benim videom değil. İstediğimi yaparım.
Arabadan atladım. <laughs>
Ne? Hop. Araba gidiyor oğlum, el freni çektim, el freni gidiyor.
Ya gidiyor işte oğlum. Oha niye o kadar gitti lan araba? Harbiden o kadar nereye kadar gideceksin sen şu an?
Ağaca gidiyorum, ağaca.
Lan nasıl ağaca gidiyorsun?
Of.
Kaçtasın sen? Bana doğru gelsene.
2900.
2650'deyim hocam ben ya. Sen buraya doğru bir geri gel bakayım.
Araba ısınmış, bir dakika.
Araba ısınmış. Suyum bitmiş. Nasıl ısınıyor?
Dur geliyorum. Kaçtaydın?
2680.
Gördün mü sen, orada bir şey var sanki.
Ben görüyorum seni. Yardım edin komşular, kaldım burada.
Sen niye atladın ki?
Heyecan olsun dedim. Ne denir ona? Atraksiyon olsun dedim. Öyle de oldu gerçekten.
Aksiyon denir ona, atraksiyon değil.
Ya ben atraksiyon diyorum. Haydi in arabadan bakayım sen arabayı durdurup.
Bak şimdi bak, hareket çekeceğim.
Bu mu hareket?
El frenini çekip ben drift çaktım, hadi.
Reis yazık.
Devam.
O kapıyı bir daha yaparsan. <laughs> Lan niye arabayı? Lan kapıyı niye söktün?
Kapı sevmiyorum ben, ferah ferah iyi oluyor.
Ferah ferah iyi oluyor. Şimdi bir kayıp düşeceksin oradan. O zaman ben seni göreceğim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şuraya bir girelim. Benzin varsa bir daha durmayız. O 5000'e kadar gitmiş oluruz benzin varsa.
Tamam. Oo.
O arkada, o arkada. Sakin ol, o arkada.
Kapım açık. İçeride mutant. Oo, Splinter da var. Ananı avradım.
Lan ne oluyor? Sakin ol. Benzin yok, kaç.
Üst kata çıktım ben.
Tam var mı?
Bakıyorum.
Bence yok. Olsa olurdu zaten şu ana kadar.
Hiçbir şey yok. Yemek getireyim mi sana?
Gel hadi. Gerek yok. Başka yere gideriz. Hadi gel.
Çalıştır sen arabayı. Sür geliyor.
Sprinter git. Arabadan da hızlı değilsindir herhalde. Ha ne oldu öyle kaldın?
Adam öldü. Usta Splinter. Mizah show.
Mizahşör mü mizah şov mu?
Show show.
Aa, sen esprimatik olsana, para atayım espri yap.
Olur olur. Hocam şu tuş ne işe yarıyor?
Bir şey işe yarıyor ama onu ben söylemeyeyim sana yani, çok ayıp olur.
Diri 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 diri.
Ya şeyi açık gidiyoruz, haydi bakalım.
Neyi açık?
Ya kapağı. Niye kapattın?
Riske atamam, riske atamam. O kadar da değil.
Niye kapattın?
O kadar da değil, abartma sen de. Abartıyorsun.
Aa bak nasıl çevirdim ama arabayı buraya kadar yanlışlıkla.
İndim. Aferin sana. İçeride bir tane mutant. 3 level ya yakıt. Üst katta ne var? Hiçbir şey yok. Ekmek var, ye.
Aldım kaçtım, hadi gidelim. Aa dur, yemek lazım bana, yemek lazım, yemek lazım, yemek lazım.
Emin misin? Yemek getiririm ben, yemek getiririm. Sen çık dışarı, yemek getiriyorum ben. Neredesin oğlum? Hah, al yemek.
Kafamı niye atıyorsun? Hadi gidelim.
Atmadım. Bas gaz, hadi hadi hadi.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Lan ne oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
O ses senden mi çıktı? Evet senden çıkıyor.
Discord'dan yapıyor.
Oo. Hayda hocam. Gecenin karanlığına gömeceğiz ha.
O zaman hocam anam.
Lan! Lan ne çarptım?
Bilmiyorum.
Oğlum arabanın kapısı da gitti. Neye çarptı araba?
Bilmiyorum. Devam et sen, devam et, devam et.
Oğlum araba hiçbir şey çarpmadan nasıl böyle oldu?
Bakalım. Bilmiyorum, devam et sen.
Ne diyorum? Sen niye böylesin yamuk? Lan ne oluyor oğlum?
Lan bu kadar denk gelmesini beklemiyordum.
Oğlum sen niye böylesin? Sen niye böylesin?
Denk gelmesini beklemiyordum.
Dayı sen niye böylesin oğlum? Sen yatay bakıyorsun şu an.
<laughs> Hepinizi yemeye geldim.
Oğlum ben çok korkuyorum. Gece bir de 5000'e geldik biz. Gece gece mi gireceğiz? Nasıl gireceğiz? Bekleyeceğiz mi oğlum? Hay yapacağınız işi ya.
Vallahi ben bilemem.
Hay böyle işi de yapacağınız işe de. Gidiyoruz bakalım. Allah bilir bir tane taş çıkar ona çarparım şimdi.
<laughs>
Oğlum 4 8 bu ne?
Ne oldu?
Ha. Oğlum bunu yeni bir yer sandım ya. O ilk baş o kadar garip geldik gözüme.
Evet, rahat ol, rahat ol.
Hayda 5000'e geldik.
Sen arabayı çalıştırdığın zaman da ben de şey yapacağım.
Kapkaranlık.
Arabanın içinde olacağım.
Gece karanlığındayız.
Gideriz bence, bir şey değil mi?
Emin misin?
Gideriz gideriz. Tamam, bayağı bir öne gelsen. Az daha gel, az daha.
Yeter mi bu? Yeter mi?
Olur. Bir dakika, ben arabada inemiyorum.
Sen bug'lısın çünkü onu diyorum ya.
Hah tamam, indim.
İndin mi? Sen niye indin?
İndim indim. Yakıt dolduracağım.
Ben ne yapacağım?
Sen arabayı çalıştıracaksın, ileri geri yapacaksın.
Arabayı çalıştırmama gerek var mı?
Var.
El freni açık mı olsun yani?
El freni açık olsun, evet. Yani çekme el frenini. Yani köprü ilerledikçe sen de ileri gideceksin.
Dur şu an dur bir şey yapma. Klavye şu an kendi kendine şey yapıyor. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çalıştırdım. Gidiyor muyuz şu an?
Gidiyor muyuz harbiden? Lan gidiyor.
Hah, gidiyoruz.
Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor, dur.
Dur dur, çok ileri gitme, çok ileri gitme.
Bir anda geri atıyor çünkü oyun şu an beni.
Biraz daha öne gelebilirsin bence. Tamam. Tamam, güzel burası.
Haydi bismillah. Yapayım şunu be.
Vallahi hakkındır ya. Hadi be oğlum.
Haydi yaptık. Sakince yaptık.
Öne gelirse haber ver, ben arabanın öne geçeyim.
Biz kaça kadar geldik? 10.000'e kadar mı geldik?
Beni de sayıyor muyuz?
Evet senin de.
15.000.
15.000'de ne vardı? Hiçbir şey.
Bir yer vardı sanki ya.
Bence 10.000'de o hayvanat bahçesi tarzı bir yer vardı.
Evet, boştu orası.
O zaman hedef 20.000.
Hadi gidelim. Bin. Oo!
Lan! Ya ay böyle şans oğlum, dalga mı geçiyorsun?
Oha! Oha! Oha!
Böyle şans olamaz ya.
Çıktın mı? Şakasın.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum, böyle şans mı olur?
Çıktı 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 dedi, zorla zorla.
Şaka mısın?
Şaka mı? Şaka mı? Araba ve hareket
Bitmiyor mu?
kaldı böyle. Oğlum şaka mı ya?
Sudan öldüm.
Şaka mı ya? Kafayı tırlatacağım ha. Harbiden bak.
Bu ne oğlum?
Böyle şey olamaz ya. Kafayı tırlatacağım oğlum harbiden var bak, şu aşırı sinirlendim ya. Ya böyle iş mi olur?
Delirirsin ya, yemin ederim delirirsin ya.
Oğlum böyle saçmalık mı olur? Tam dedim yaptık, helikopter çarptı ya.
<laughs> Sana yasak, sana yasak.
Allah Allah. Ya bekle bari 3 tane şey açayım şurada. Kar spin bir şey var. 3 tane açayım bekle ya.
3 tane açabiliyor musun?
Aa. Ya 50'liklerden açacağız hadi bakalım. Bari bir değişik olsun biraz, kendime bir ferahlık gelsin. Bu ne ya? La geldik. Öldük ya. Allah Allah. Hadi bakalım şurada 3 tane kaç 190 bir şeyim vardı galiba en son.
Ay ay.
Görev mörev yaptık mı ya? Ama nasıl yapacağız ki dayı? Nasıl yapacaksın? 200 açamıyoruz. 185. Haydi bakalım. 2 tane spin hakkım varmış zaten. Belki Golden RPG gelir ya. Haydi bakalım bastık, ne geliyor?
Ben de açacağım 50'likten.
Ne geliyor hocam? Buradaki araçlar da bizde yok ki. Biz niye açıyorsam ben? Toxic Neo Rap %5.
Oğlum bunlar skin skin.
Ya şimdi güzel duruyor ha. Harbi
Ghostly Metal Wrap %15. 19 pardon.
0.3 gelir mi be? Ha? Ne diyorsun?
<laughs> Gelir.
Podium Green Trim Rap. Rap. Rap ne ya hocam? Sanki rap gibi.
Gelmedi.
Gelmedi, gelmedi, gitmedi. Aa, yani harbiden. Sonuçta benim eşyam var mı ona bakayım be. Hiçbir şey yok ya. Fakir kalmışım ben.
Vallahi.